Bir kere daha söyleyelim, bu zekayı keşke iyi işler için kullansak. Hakikaten ülkemiz uçardı. Bakın dolandırıcılar şeytanın aklına gelmeyecek bir yöntem buldular yine. Yurt dışında yaşayan bir adamın edevlet şifresini ele geçirdiler. Sonra da ona çok benzeyen bir dublör bulup 35 milyonluk arsayı satmaya çalıştılar. İşte filmleri aratmayan o dolandırıcılık hikayesi.
Şifrenizi değiştirir misiniz böyle sık sık?
Yok, değiştirmem. Neyse odur.
Sık sık değiştirmiyorum. Mesela bunu da yeni öğrenmiş oldum.
O da herkes gibi ihmal etti. Edevlet şifresi çalındı önce, sonra da 35 milyonluk arsası dolandırıcılar tarafından satılığa çıkarıldı. Hatta ona benzeyen dublör bile bulundu.
Olamaz. Kesinlikle yok abi.
Dublörlü dolandırıcıların oyununu polis bozdu. Gaziantep'te dolandırıcıların hedefinde yurt dışında yaşayan bir kişi vardı. Bu kez daha büyük oynadılar. Banka hesabını boşaltmaktansa edevlet şifresini çaldılar.
Dolandırıcılar yurt dışında yaşayan o adamın edevlet şifresini ele geçirerek uygulamaya girdi ve önce şifreyi ardından da cep telefonu numarasını değiştirdi. Satış için de web tapudan randevu alınınca haliyle o bilgilendirme mesajı arsa sahibine değil dolandırıcıların cep telefonuna gitti.
O arsa 5100 metrekareydi, servet değerindeydi, tam 35 milyon liraydı. Dolandırıcılar alıcıyla anlaşıp ondan 100 bin lira aldı. Sırada satış işlemi vardı.
Tapu dairelerinde tüm satışlar yaklaşık 15 yıldır güvenlik kameralarıyla kayıt altına alınıyor. Alıcı ve satıcı akit odasında işte bu masada satış işlemini yapıyor. İşte o sırada alınan güvenlik kamera kayıtları da yeniden incelenme ihtimaline karşı silinmemek üzere kaydediliyor.
Dolandırıcılar da bunun için film sahnelerini aratmayacak bir plan yaptı. Arsa sahibine benzeyen bir adam buldu. Dublör tapu dairesinin yolunu tuttu. Fakat tapu yetkilileri durumu fark etti. Emniyete haber verdi. 6 kişi gözaltına alındı.
Bazı çapraz soruları soruyorlar.
Bu tür oyunlar birçok kişinin canını yakabilir. O yüzden Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü harekete geçti.
Artık tapu dairelerinde parmak izi dönemi başlıyor. Pilot uygulama Ankara'da 3 tapu dairesinde başladı. Tapu işlemleri sırasında kimlik kartlarındaki parmak izleri, imzalar ve dijital fotoğraf güvenlik işlemleri teyit edilecek ve bu şekilde evrakta sahteciliğin önüne geçilecek.
Parmak izi de harika bir şey olur.
Siz yine de dolandırılmamak için edevlet şifrenizi sık sık değiştirin. Kimseyle de paylaşmayın.